Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, bugün Roblox'ta efsane şeyler yapmaya devam ediyoruz. Ne olduk biliyor musun? Karınca süren olduk. Gideceğiz, bilmiyorum, karınca sürüyoruz şu an canlar.
Karınca süren. <laughs> Karınca yiyeni duydum da karınca süreni ilk de.
Bu süreniz bak, karın, karıncanın üstüne gittik ya, bindik sürüyoruz. Ne yapmışız, önüne elma koyduk. Böyle yukarıdan da şey atıyoruz, oltayla atıyoruz.
O da elmayı yemek için.
Kovalarken aynen aynen biz de onu götürebiliyoruz. Amacımız ne biliyor musun? Buralardan şeker toplamak. Hatırlıyor musun? Böyle bir oyun oynamıştık.
Oh.
Ön şeylerin dişlerini falan geliştirmiştik. Bir tane traktörümüz vardı.
Evet evet.
Şimdi buradan da şeker topluyoruz canlar.
Evet evet.
Bir sürü şeker topladıktan sonra hızlı bir şekilde gideceğiz. Ve bunları satıp karıncamızı geliştireceğiz.
Karıncamızı geliştireceğiz.
Aynen, daha büyük, daha güzel bir karınca. Şu elma mı çıktı? Daha mı pahalı bir şey? Bunu alacağım önce. Bilmiyorum. Ekstra puan verdiyse onu da bilmiyorum canlar.
Elma gitti mi yoksa? <laughs>
Bu elma gitmedi sanırım. Toplayabiliyorum. Ama birazcık karıncamızı geliştir- geliştirdikten sonra oyun daha da kolaylaşacak diye düşünüyorum. Mesela şu an zor. Baksana, yiyemiyoruz. Nam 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 nam.
Ya evet, yerken çok zorlanıyoruz ya.
Diğerleri geliştirmiş, yeşil şeyler, şekerleri falan topluyorlar.
Kıpır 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 kıpır. <laughs>
Yani amacımız burada bir sürü şeker toplayıp diğer bölümlere geçmek, yine bir geliştirme simülatör oyunu gibi düşünebiliriz aslında. Abi bir şey çıktı.
Wow.
Daha hızlı yapacağız. Ön tarafımızda elektrik var, artık karıncamız şarjlı çalışıyor.
Oo, ama şey mi almıyor?
Topladık, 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 topladık.
Doldu mu?
Hızlıca bunu gidip yapmamız lazım, vermemiz lazım. Dostum yenilendi.
Koş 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 koş. Git çabuk git.
Şimdi bu şekerleri satacağız.
Doldu.
Kazandığımız parayla da karıncamızı geliştireceğiz. Böyle ön dişlerini falan geliştireceğiz. Daha iyi yiyeceğiz. Şekerleri daha iyi toplayabileceğiz.
At şekerleri oraya.
Güzel dostum, güzel dostum. Burada hızlı bir şekilde geliştirmek istiyorum seni. Geliştir, geliştir. Her bulduğumuzu geliştireceğiz. Nasıl olsa hiç önemli değil. Hepsini geliştireceğimiz için bunlar önemsemiyorum canlar. Ama bir dakika içinde şu karıncamızın şeyi bitti.
Ya evet ya, elektriğimiz gitti ya.
Dişlerindeki.
Bir tanesi yanıyor.
Baksana, yanan karınca falan almışlar. Biz niye alamadık?
Aynen yanıyor.
Karşı tarafta bir iksir var.
<laughs>
Bu ne? Alabiliyoruz mu onu?
Oo, al bakalım, alınca ne oluyor?
Dur dostum, ben gidiyorum ona. Alabiliyoruz mu?
Hırt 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 hırt. Aldık.
Patlatıyormuş. Ben toplayacağım.
Oo, top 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 top.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika toplayacağım. Güzel, kasayı hızlıca doldurduk canlar. Bu çok güzel işe yaradı. Şurada kazanımlarımız var. Kazanımları alabiliyor muyuz? Topla. iki K para verdi. Bu çok güzel oldu. Mükemmel ilerliyoruz.
Ne güzel yapıyor.
Mükemmel büyüyoruz.
Hırt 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 hırt.
Ve şu an hızlı bir şekilde zaten o iksirlerden gelirse bak önemli demek ki.
<laughs>
Burayı da topladığım zaman bak dişleriyle kırt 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 topluyor aslında.
Evet. E, o sesi çok iyi yapmışlar gerçekten.
<laughs> Doldun çık.
Dolduk çık. Doldu aynen, yandın çık.
Şimdi hızlı bir şekilde iki K paramız var zaten.
<laughs>
Bunu satınca üç K'nın üstüne çıkacak. Daha hızlı geliştireceğiz diye düşünüyorum.
Koş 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 koş.
Sat dostum. Bak güzel para veriyor.
Şekerlerimizi attık.
Güzel para veriyor. Şimdi burada artık geliştirmediğimiz yerleri geliştirmek istiyorum. Hepsini geliştireceğiz. Hop hop hop. Tekrar başa döndüm.
Bak bak. Nasıl böyle dişleri şey yapıyor böyle kıt kıt.
Daha da gelişiyor değil mi? Şu iki yüzlüyü geliştirelim.
Evet.
Bunu bir daha geliştirelim canlar. Güzel. Başka geliştirebileceğim kalmadı zaten. Şimdi gidip daha hızlı bir şekilde şeker toplayalım. Ayrıca buradan bir gelişim yaptık.
Güzel, para vermedi.
O da iyi. Abi elektriklendi, koş.
Aa, elektrik verdi. Koş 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 koş, güçlendirme aldık.
Koş çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Güçlendirmeyle hızlı bir şekilde daha hızlı kırmam lazım.
İksir miksir yok mu önde?
İksir falan bulsam zaten o çok güzel oluyor canlar ama yapacak bir şey yok.
Bulalım. <laughs>
Şunları hızlı bir şekilde toplayalım en azından. Ya bilmiyorum, bu tarz oyunlar benim çok hoşuma gidiyor ve sakinleştiriyor biliyor musun?
Kıp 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 kıp.
Böyle bir rahatlık sağlıyor oyun.
Evet evet gerçekten. Bir şeyleri yiyip toplamak, gelişmek, güzel şeyler bunlar.
<laughs> Mesela şunu yapabiliyor muyum? Ay, buraya o kadar gelişememişim ama bu daha mı fazla para verecek acaba?
Oo. Daha çabuk dolduruyor işte.
Daha fazla para verirse canlar bilmiyorum. Ya hadi hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde gidelim.
Doldun kaç. <laughs> Giderken de yapıyor. <laughs>
Şu gelişimlerden alabiliyor muyuz başka?
Hayır.
Yani şu para verenlerden olsa daha iyi canlar. Para verenlerle daha çok gelişebiliyoruz en azından.
Çabuk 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 çabuk.
Sat dostum, hızlı bir şekilde büyümek istiyorum. Ben bir K para geldi. Şimdi bir K parayla şu iki gelişim daha yaparsak çok güzel. Bir dört yüzlük, bir dört yüzlük daha. Güzel. A- alabiliyor muyum? Evet. Ee, şu kovayı geliştirelim canlar. Daha fazla toplayabilelim. bir nokta iki K toplayabilelim. Şimdi hızlı bir şekilde yine gideceğiz ama burada bir hediye kısmı var.
Evet gidiyoruz.
Bu hediye kısmı ne işe yarayacak bilmiyorum.
Dolmak üzere mi acaba?
Bilmiyorum. Göstermiyor. Kapat dostum.
yirmi üç saniyesi kalmış. yirmi bir saniyesi kalmış.
O geldiği zaman bize güzel bir gelişim verirse sınırsız kazandık.
Oo, bak arkamızdakini gördün mü?
Çok güzel, şu an sınırsız toplayabiliyoruz. O şeylerden gelmesi lazım ya.
Evet.
İksirden falan gelmesi lazım.
Evet, iksirden gelmiş olsaydı var ya.
Şu an sınırsız toplayabiliyoruz canlar. Sanırım onun da on altı saniyesi var ama çok da bir işimize yaramayacak sınırsız toplamamız. Yapacak bir şey yok.
Olsun ya.
Şu an hediye açacağız sanırım.
Olsun be.
Ne kazandık?
<laughs>
beş dakikalığına daha hızlı kesebiliyoruz mu? beş dakikalığına bir dakikalığına mı?
Sınırsız ve şey beş dakikalı.
Daha hızlı yapabiliyoruz.
Evet evet hadi.
Ama sınırsızımız bitti. <laughs>
Ya hayır ya. E bu böyle de olmaz ki, zaten bu kadardı. Zaten giyeceğimiz bu kadar. Tam doldurmadan gidiyorsun.
Tam doldurdum.
Neden?
Hayır. Çok az mı kalmış?
Hayır, çok az kaldı.
Dolduramamış mı? Şu dikkatimi çekti. Şuradan güzel bir para verir misin bana? Aynen. iki K daha para aldık canlar. Şunu satalım hızlı bir şekilde. Sat dostum.
Artık karınca diyor ki abi bir önüne bak diyor. Gidiyoruz çarpıyoruz sağa sola diyor.
<laughs> Şimdi güçlendirmelere devam edeceğim. Bak üç yüzmüş mesela bu. beş yüz, beş yüz, altı yüz, altı yüz. Bir altı yüz daha yaptıktan sonra başka geliştirmemiz kalmadı canlar. Artık daha güçlüyüz ve büyüyüz falan.
Oo, ne yaptık biz onlara?
Yanına yedek karınca almış. Buradan mı alıyoruz petlerden? Canlar üç yüz altmış para biriktirdiğimiz zaman pet açabiliyormuşuz. Ben pet de açacağım. Baksana petle herkes pet almış. Demek ki biz oradan yanlış yaptık.
Ya gördün mü?
Şimdi hemen bir tane kasayı daha dolduracağız canlar. Şurada iksir miksir yok mu ya? İksir miksir yok mu?
Olanı yemişler.
Ama bir güçlendirme falan almış olabilir miyiz? Çok emin değilim. Buradan ne yapacağız?
Hiç hiçbir şeyimiz yok.
Buradan ne yapacağız? Şu an beş elmas aldık. Keşke daha fazla verseydin dostum. Burayı kemir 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 kemir. Bir dakika bir dakika ben kemireceğim.
Ya bunların karıncaları bizden çok kemiriyor ya.
Bunlar yavru karıncalar da sanırım bir şeyler yapıyor diye düşünüyorum. Boşa vermemişlerdir canlar. Gidip hemen hızlı bir şekilde pet, pet açalım. Yani şurayı dolduralım önce kasamızı.
Evet.
Küçük karıncalar siz ne yapıyorsunuz? Anlatsanıza biraz.
Hiç bilmiyorum ama lütfen onların güzeli çıksın. Onlar da toplasın sonuçta. Küçük müçük. Damlaya damlaya göl olur diye düşünüyorum.
Yardım edin canım. Aynen yardım edin canım. Öyle hep ye hep ye.
Şu an kasamız hızlı doluyor aslında, biliyor musun? Böyle yavaş gibi gözükse de bir nokta iki K ama doldurmak üzere canlar. Şöyle giderken dolacak zaten. Şuradan şöyle kenarından geçeceğim. Hop doldu. Doldu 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 doldu. Çok güzel. Şimdi bunu satalım, gidelim pet açalım. Abi bir şeyler alabiliyoruz. Ne alabiliyoruz? Para ver lütfen. Para ver. Para vermiyorsunuz ama para verir misiniz lütfen bize?
<laughs> Gidiyorsun gidiyorsun çarpıyorsun ama sen.
Şuradan pet açmak istiyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Aç dostum. Ben güzel pet çıkmasını istiyorum. Bak yumurtadan çıkıyor.
Evet.
<laughs> Normal. Hayır, bir tane daha aç dostum. Normal çıkma ama, normal çıkma lütfen.
Nadir gel ne olur.
Normal çıktı. Hayır ya. Tüm paramızı size harcıyoruz. Normal çıkıyorsunuz siz de. Epik ya da nadir. Normal çıktı.
Of ya.
Son bir tane daha açıyorum.
Sonuncu. Artık güzel gel lütfen.
Epik geldi. Bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu.
Üç tane epik bir tane normal olsaydı daha güzel olurdu.
Bence de daha güzel olurdu ama burada ha geliştirme yapamıyoruz zaten dostum. Gidelim. Bu karıncalar inşallah arttırır böyle toplamam filan. Ha gelişim aldık. Bir dakika. Gelişim ne veriyor?
Karınca kardeş.
Elmasları da aldık canlar. Kaç elmas istiyordu açmak için? Hatırlıyor musun?
Hangisini, diğerini mi?
on elmas istiyordu. Bir tane de buradan açalım mı?
On. Hadi açalım.
Bir tane de buradan açalım canlar.
Hadi açalım.
Güzel pet gelsin istiyorum.
Lütfen.
Epic geldi dostum lütfen.
Lütfen güzel olsun.
Aa güzel, nadir geldi. Nadir de iş görür. Nadir de iş görür. Şimdi bunlar takılmış mı? Bir gelişim daha yapmışız. Gelişimleri hızlı hızlı yapıyoruz.
Aynen çok iyi oldu.
Bir karınca daha geldi nadir. Çok güzel. Bunlar takabiliyor muyuz?
E zaten arkamızda değil mi bunlar?
Tamam, hepsini taktık canlar. En nadiri, epiği, normali hepsini taktık. Şu an bunlarla birlikte gidip kazmaya çalışacağım. İnşallah daha fazla kazanıyoruzdur.
Bakalım bu karıncalar ne işe yarıyorlar?
Daha mı hızlıyız? Bana mı öyle geldi?
Sanki.
Bilmiyorum, daha hızlı gibiyiz canlar. Bana öyle geldi en azından. Bunlar ne işe yarıyor gözüküyor mu? Ha, güçlendirme veriyormuş. Mesela bu güçlendirme verdiği için daha hızlı kazabiliyoruz.
Hmm.
Onlar kazmıyor, bize güçlendirme veriyor. Arkamızda oldukları için güç veriyor.
Güç veriyor bize.
Aynen, baksana daha hızlı.
Varlığınız yeter diyoruz.
Mıknatıs, mıknatıs gördüm orada. Mıknatıs gördüm orada. Bu ekstra toplamamı sağlayacak yakınlardaki. Bak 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 bak. Topluyorum, gördün mü? Şunlar dökmüşler.
Evet.
Bunların döktüklerini de toplayabiliyorum. Şurayı da dolandığım zaman tekrar kasamı doldurabileceğim.
Bitti.
Güzel, bunu da alalım. Şu an canlar bunlar ne işimize yarıyor bilmiyorum ama topluyorum hepsini. Buradan alabileceğim var mı? Hayır, alabileceğim yok. Aa çok güzel, gold aldık. Başka güçlendirme de yok.
Evet, çarpmadan, çarpmadan düzgünce önüne bakarak lütfen.
Hiçbir yere çarpmayacağım ama bir sürü karıncamız var. Burada bir güçlendirme daha yapmak istiyorum canlar. Güçlü, ne kadar güçlü olursak o kadar çok topluyoruz. Bir tane daha. Bir de şunu yapalım. Güzel, başka yapamıyoruz zaten. Şimdi artık daha çok toplayacağız. Seviye ikiye geçmeye çalışmak istiyorum. Yani seviye ikidekiler belki de daha çok para verecek.
Yani seviye ikidekiler ne yapıyor?
Geçebiliyor muyum ya da oradaki şekerler daha mı kuvvetli? Geçebiliyor muyum? Aa, bunları da kırabiliyorum. E ben seviye üçe geçeyim o zaman.
Aynen bunları yiyoruz biz.
Bunları da kırabiliyorum sonuçta. Seviye üçü de denemek istiyorum.
Ne var burada? Bunlar ne?
Seviye şu daha mı iyi bir şeker? Ay bu zorlanıyor.
Bunu evet, bunu kırarken çok zorlanıyorsun.
Bunda biraz zorlanıyorum canlar. Şunu yapabiliyor muyum? Bu fena değil aslında ama zorlanıyoruz yine de.
Ona, ona göre biraz zormuş.
Ama daha hızlı doluyor biliyor musun kasamız?
Ne oldu yine? Dırıt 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 dedik.
Buradan hediye alabiliyoruz sanırım. Hediyemiz topla. Güzel dostum, yine para kazandık. Bu güzel. Ya bilmiyorum, şu an güzel güzel topluyoruz aslında çünkü güçlendirme geldi. Ha doldu. <laughs> Kasamız çok hızlı doluyor.
Ay o kadar da... E bunu satmak için ta oraya mı gideceğiz?
Eve dönme tuşu varmış. Yeni gördüm ben.
Ama bu böyle olmaz. Ama bunu oyunun sonunda bulmuş olman böyle olmaz.
<laughs>
Aa, alevlendik.
Artık alevli bir karıncayız biz de, yanıyorum.
Koş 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 koş.
Çekilin. <laughs>
Şeye dön tuşu yok mu? Level'a dön tuşu yok mu?
Hayır yok, tuşu yok sanırım canlar. Şimdi en azından bunu yapacağız. Bakın bir de şunu deneyeceğim. Daha mı? Artık oyunu çözmüşüz.
Artık aynen.
Baksana. Tır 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 hiç durmadan gidiyoruz yani.
Geç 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 aynen.
Çok hızlı toplayabiliyoruz. Seviye dörde de bir göz atmak istiyorum canlar. Seviye dörde.
Bunu yandan geçerken bir yap. Dil at. <laughs>
Ha, güzel toplayabiliyoruz. Artık burayı da toplayabiliyoruz. İnanılmaz geliştik. Bu tarz oyunları beğeniyorsanız ve devam gelsin istiyorsanız lütfen güzel bir beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.